Rahat mısın Özge?
Rahatım, güzel ya. Biraz sakarımsı ama her şey okey.
<laughs> Rengi gerçekten. Dur bakayım. Şimdi kayak takımımızı alacağız. Bu arada asla giriş falan yapmadım. Şu an beni duyabiliyor musunuz onu bile bilmiyorum ama böyle kayak yapmaya geldik. İlk kez yapacağım ben. Özge de galiba ilk kez yapacak.
Hayır, iki.
İki mi senin?
Çocukken beni kaydırıyorlardı.
Wow. Havalı. Benim ilk kez. Heyecanlıyım. Bol bol düşeceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kayak mayak hep şov. Yarım saattir yürüyoruz. Allah.
<laughs> Bir şey diyeyim mi ben? Bunu kim yapıyorsa şu an o kadar saygı duyuyorum ki. O kadar zor ki bir de pistin ortasındaki ağaçta buluşalım. Ağaca şu an gitmeme 10 dakika var. Ben o kadar yavaş yürüyorum. Ama of, o insanlar kayıyorlar. O kadar güzel gözüküyor ki. Ama bu derde değer mi bilmiyorum ya. Heyecanlıyım ama çok da yoruldum yani. Gerçekten çok zormuş kayak işi. <laughs> Özge. Zor, zor, bayağı zor. Yes, birazdan kaymaya başlayacağız. Evet, utanıyorum. Heyecanlıyım ama bir yandan da birazcık korkuyorum. Ve şunlar var. Ayşenur bunların pek bir işe yaramadığını söyledi. <laughs> Ama bilmiyorum, deneyeceğiz. Heyecanlandım. Biz kaymaya başladık ve galiba iyi gidiyor. Özge.
Öğrendik.
Yavaş yavaş kaymaya başladık. Artık düşmeden durabiliyoruz yani sonuna kadar. Çok yukarıdan kaymıyoruz ama yani yine de iyi gayet. Bu da bir başlangıç. Birazcık daha yükseğe çıkacağız şimdi. Başta çok zor ve korkunçtu çünkü bir anda hızlanıyorsunuz ama şu anda artık nasıl yavaşlatabileceğimizi falan bir tık daha kavradık ve daha keyifli olmaya başladı. Heyecanlıyız. <laughs> Görüşürüz.
Eldivenim düştü. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Ski pas gerekliymiş. Şimdi biz kaymaya başladık. Başta çok kötüydü. İlk kaydığım zaman birden çok hızlandım ve ne yapacağımı bilemedim. Bir de kayaklar üst üste binmiştim. O sıkıntıyı nasıl halledeceğimi çok bilemiyordum ama sonradan anladım ki bacaklarınızı olabildiğince açarsanız o kayaklar birbirine değmiyor. Ve daha iyi kayabiliyorsunuz. Ve V yaptığınızda aynı buz patenindeki gibi size kendinizi daha böyle koruma altına ve yavaşlatıyor sizi. Daha mantıklı bir şey yani. Onun dışında düz giderken de <laughs>
İki tur kaymışımdır ve ders veriyorum.
gerçekten. Evet, artık böyle insanlara şöyle yap böyle yap falan demeye başladım ama bu iş bence deneyim işi biraz. Biraz da denge. Ama yani olay gerçekten tecrübe etmek. Ne kadar çok gelirseniz, ne kadar çok denerseniz yer miyiz bir telif?
<laughs> Gidiyor telif. Dur. Gitti.
Telif yiyeceğimiz gidiyor. Yani sen ne kadar çok kayarsanız bence o kadar kendinizi geliştirebilirsiniz. Daha 2-3 kere falan kaydık herhalde, değil mi?
Evet, evet.
Çok fazla değil ama ona rağmen kayabiliyoruz. Yani çok yukarılardan belki cesaret edemeyiz ama bu yükseklikten aşağı kadar ben şu an kayabilirim mesela. Görmek ister misin?
<laughs> Kayda görelim.
I don't know, dear, just how far we'll go, but I hope here is where I lay low. Trade those late nights for early sunrise, so I have time to look in your eyes.
Kaçar o, sen kay. Kaçar kaçar. Kay. Kay kay bir şey. <laughs> Hayır hayır, kay sen.
Come on over and do nothing with me till we're older. Come do nothing with me. Do nothing.
Evet.
Evet.
<laughs> Biz telesiyeje bindik. Sadece denemek için.
Çok güzel.
Onun dışında çok güzel gerçekten.
Bu arada gelen varsa kesinlikle kesinlikle bence denesin. Ve kar olduğu için inanılmaz sessiz. Hiç ses yok ve yüksekten korkuyorsanız da binebilirsiniz. Ben korkuyorum ve şu an iyi iyi. <laughs> Güzel.
Bakın şöyle göstereyim. Çok güzel görünüyor gerçekten. Altımızdan insanlar kayıyor bu arada ve burası gerçekten çok yokuş gözüküyor. Yani şaşırdım. İyi cesaret ama muhtemelen iyi kayıyorlardır diye düşünüyorum.
Neyse, bir diğer mevzu yukarıda sıcak şarap varmış. Yani her zaman yokmuş ama şansımız olursa mutlaka deneyeceğiz. Merak ediyoruz. <laughs> Heyecanlıyım.
<laughs>
Ve şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Ben en son kayışımı görmüştünüz zaten. Özge çekmişti. Ve o kayışın üstüne bence birazcık daha koydum. Ve şey aldım.
Biraz korkutucu.
<laughs> Biraz titremeye başladım.
<laughs>
Ski pass aldım. 4 saatlik. Şimdilik işte Özge ile sadece bir telesiyece binmek için buraya geldim. Tekrar dönüp kayak yapmaya devam edeceğim. Çok hoşuma gitti. O kadar eğlendim ki yani bilmiyorum. Dizlerim titriyordu ama yine de çok güzeldi ve böyle sürekli kendime şey deyip duruyordum. Yapabilirsin, Berfin yapabilirsin. Lütfen devam et falan diye ve en sonunda düştüm tabii ki ama hani aşağı inene kadar hiç düşmedim. Bence bu da bir şeydi. Ve zordu yani, ona rağmen yaptım. O yüzden çok mutluyum. Neyse, biz şimdi bu huzurlu anın tadını çıkartacağız. Sizinle şarap içerken görüşürüz umarım. Bye bye.
Come on over and do nothing with me. Tell
Nasıldı sence?
Şöyle normalde kırmızı şarap ben hiç sevmem ama bu güzel. İçtikçe böyle bir iyi hissettiriyor o yüzden. Ve şeker normal hani tuz bandırıyorlar ya şeker.
Tekila. <laughs>
Bu güzeldi, beğendim. Bence denenebilir. Uludağ gelinirse yapılsın.
Evet. <laughs>
with me. Do nothing with me.
Şimdi ben Özge'den ayrıldım ve ski pass'la yukarı çıktım. Ne kadar yüksekte olduğumu belki şuradan görebilirsiniz. Çok fazla gibi görünmüyor olabilir. Daha yükseğini denedim ama orada dizlerim bayağı bir titredi. Bir de araya birazcık zaman girdiği için tekrardan kendimi denemek istedim açıkçası. Şimdi buradan kayıp tekrar aşağıdan alacağım. 3.30 gibi falan da herhalde salarım. Çünkü 4'te gidip dönüşe geçeceğiz. Evet, bu şekilde keyifli. Bayağı sevdim ve ilerledim bence bir günde. <laughs> Yani buradan kayabiliyorum, bence okey. Sadece S yapamıyorum. Ama onu da herhalde öğrenirim zamanla diye düşünüyorum. Yani çok da eğitmene gerek var mı bilmiyorum. Tabii ki çok isterseniz alabilirsiniz ama almadan da oluyormuş arkadaşlar. Öyle. Görüşürüz. Şu anda çıkabileceğim en yüksek noktadayım. Yürek mi yedim bilmiyorum ama buradan kaymayı deneyeceğim ve az önce şöyle bir şey oldu. Benim kayağımın eşi aşağı kaydı ve tutamadım asla ve çok dik gidiyordu. Yani aşağı kadar gidecekti. Arkasından baka kaldım. Sonra snowboard yapan birisi bende dedi ve kaydı onun peşinden. Ben de sonra emin olamadım. Bana mı dedi, getirecek mi, ben aşağı yürüyeyim mi falan biraz bekledim. Sonra getirdi neyse ki. <laughs> Gerçekten o kadar tatlı insanlar var ki burada hiç kötü birine rastlamadım. Sürekli insanlara çarptım ama kimse bir şey demiyor. Bana da insanlar çarpıyor, ben de bir şey demiyorum. Böyle bir yardımlaşma falan söz konusu. Hoşuma gidiyor. Ekstrem şartlarda olmakla alakalı olabilir bu. Ama çok güzel. <laughs> Bilmiyorum, mutluyum yani. Şimdi buradan aşağı kaymayı deneyeceğim. Eğer bir video daha çekebilirsem başıma bir şey gelmemiş demektir. Umarım bunu yapabilirim. Bilmiyorum, bayağı dik, size göstereyim şimdi. <laughs> Heyecanlıyım çok.
Do Nothing with me.
Ben kaymayı bitirdim. En son işte eğer tekrar video çekebilirsem <laughs> ölmemişim demektir demiştim. Ölmedim. Hiç de düşmedim aşağı inene kadar, gayet iyi gittim ama şöyle bir şey oldu. Aşağı kayarken bir tane abi vardı. O da kayak yapıyordu ve muhtemelen bilgili biriydi. Bana işte şöyle yap böyle yap falan diyor. Ben adamın ayağına bakıyorum. O zaman yol gidiyor yani, kayıyorsun ama hani nereye kayıyorsun, ne oluyor, gidiyorsun. İşte bana dedi ki ön ayaklarına çok fazla yükleniyorsun, kayağın üstüne çok çıkıyorsun, birazcık daha dik dur, hani öyle yaparsan hareket yapamazsın falan dedi. Hemen diyemedim ki abi ne hareketi, bu benim ilk günüm. <laughs> Hani bunu diyemedim ama öyle yine de çok mutluyum. Bu işler birazcık cesaret işiymiş, ben bunu anladım. Yani yaptıkça da öğreneceğimi düşünüyorum. Bir daha gelmeyi de planlıyorum bu arada. Yine kayak yapmak istiyorum buralarda. Yeni bir spor listeme eklemiş oldum. Mutluyum bu sebepten. Artık dönüşe geçeceğiz ama. Yavaştan araca falan geçeriz. Keyifli bir gündü bence. Özge sence? <laughs> Ve şey böyle ayakkabıları çıkarttıktan sonra yani o kayak ayakkabılarını şu an normal botumla yürürken garip yani sanki hala onun rahatsızlığıyla yürüyormuşum gibi hissediyorum. Muhtemelen eve gittiğimde böyle yatacağım birkaç gün. Gerçekten çok yoruldum ben de ama çok keyifliydi ya, anlatamam, o kadar o kadar iyiydi ki neden daha önce yapmadım diye düşündüm. Başta hiç öyle düşünmesem de ama dediğim gibi bu işler böyle yapa yapa öğreniliyor. Birazcık da cesur olmanız gerekiyor herhalde hani ilerleyebilmek için. Pes etmediğiniz sürece bence yapabilirsiniz. O yüzden yapın. <laughs> Keyifliydi daha önce yapmadıysanız eğer. Şimdi görüşmek üzere diyelim. Dediğim gibi artık burada bitti. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.